Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle bir oya yapıyordum, onu göstermek istedim. Şöyle mekik çiçeklerini yazmama, şu yazmanın içinde olan renklere göre mekik çiçeklerim var. Şöyle bunları yazmaya birleştirmeye göstereceğim iğneyle. Ben yaptım, bu şekilde oldu. Ütülendiği zaman çok daha güzel duruyor. Şöyle dümdüz ütüsünü yaptık mı, yaptığımız zaman çok güzel duracak. Şöyle. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Altını yeşille, yapraklarını yeşille yapıyorum. Renk, rengarenkti yazmamın rengine göre çiçeklerini takacağım. Ee, şöyle arada iki tane boş yaprak var. Şimdi buna şey, çiçek takacağız. Şöyle şuradan batırıp sırasına göre hangisini takacağız? Ve yeşili takacağız şimdi. Bir buradan, bir bu filizin ortasından batıyorum. Bir de şunun kanadından, bu çiçeğimin en alttaki kanadından batırıp şöyle bunu sıklaştırıyoruz. Şöyle çekerek de bir, iki, üç tane atlayacağım. üç tane uzak gelirse, hani sizin zürafanız büyükse iki tane de atlayabilirsiniz. Şuranın ayarını hep sizin yapmanız gerekiyor. Şöyle şu kadar bıraktım. Ne çok sıkmayacak ne de çok bol kalmayacak şekilde. Şöyle bir tane hemen filiz yapıyoruz. Buranın mesafesini de bunları sizin ayarlamanız gerekiyor.
Şöyle mesela tekrar göstereyim. Şurada birazcık diğer yaptığımızın hizasınca göz kararı. Yine buna batıp bunun da bir kanadına batıp iğnenin bu ucunu üstüne atıyoruz. Hani biliyorsunuzdur illa ama yeni öğrenenler ya da bilmeyenler vardır. Ben bunu böyle şöyle iki defa dolarsam daha sağlam olur düğümünüz. Şöyle sıklaştırdım. bir, iki, üç tane atladım. Dördüncü zürafanın içine şöyle yine bir düğüm attım. Şimdi aynı noktaya bir tane filiz yapacağız. Şöyle. Bunu birazcık çok uzun bırakmayın. Şöyle biraz kısa bıraktım. Şimdi buraya, şu noktaya, tepe noktasından içinden şöyle alacağız. Üstüne atıp böyle bir defa daha dolarsak daha güzel duracak. Şu şekilde. Yani bu iğne oyası düğümünü yaptıktan sonra her modeli yapabilirsiniz. Şöyle biraz ondan büyük bıraktım. Dediğim gibi buraları bolluk bırakmaz mesafesini tamamen sizin ayarlamanız gerekiyor. Şimdi bir zürafa yaptım. Hemen yandakine batarak ikinciyi battım. Üçüncüye battım. Böyle sadece düğüm atıyoruz. Zürafa yaptım. Şimdi tekrar şu geri geliyorum. Buraya yap, filiz yapacağım. Şunu ben direkt yaptım, unuttum. Yani öyle de olur. Böyle daha hoş duruyor bana göre. Şöyle iğnemin üstüne atıp Şimdi burayı biraz daha bol tutacağız ipi. Şurada birazcık bundan yüksek duracak mı? Şu şekilde ayarlıyoruz. Bakın. Şimdi arada iki yaprak oldu. Tekrar mekik çiçeğimizi takacağız. Bir, iki tane zürafa boş yaptım. iki, bu da üç, üç. Bunu yaptıktan sonra tekrar şu gerisine, şu son yaptığımız zürafanın içine batıyoruz. Şimdi buraya yine mekik çiçeğimi takacağım. Bir filiz yap. Önce bir tane filiz yapalım şöyle. Şu ucu tutarak şöyle şu kadar bırakıyorduk göz kararı. Şimdi hangi renkteyiz? Şu pembe rengini takacağız. Çiçeğimi elime aldım. Şunun bir e, ortasından, şu yaptığım filizin ortasından, bir de bunun bu kanadından şöyle iğnemin üstüne koydum. İğnemin üstüne ipi attım. Bir, iki defa da doladım. İğnenin altından doluyoruz. Sonra bu düğümümü dikkatlice sıkıştırıyorum. İpim dolaşmadan hem de sağlam bir şekilde. Şuranın uzaklığını da siz ayarlayın. Dediğim gibi iki zürafa, üç zürafa atlayarak şöyle sıklaştırdım. Şimdi bir tane filiz yapıyorum. Şöyle. Şimdi bunun içinden bir de bunun tek kanadını çiçeğimizin diğer tarafında eklemiş oluyoruz. Böyle eğer yeni öğreniyorsanız diye ben yavaş yavaş gösteriyorum size. Düğümümüzü sıklaştırdık. Şimdi tekrar şuraya bir, iki, üç zürafa atladım. Buraya birleştiriyoruz. Şöyle.
Yine buraya bir filiz yapıyoruz. Arada iki tane boş filiz olacak. Şöyle önce bir ileri gidiyorduk. Şu, şu bölümü hazırlayacağız şimdi. Şöyle tekrar geriye dönüp İpim de çok az kaldı. Şöyle bir tane yaprağımın bir tek kanadını yaptım. Şöyle bir kanat yaptım. Şimdi burada ipim bitti. İpi nasıl birleştiririz? Onu göstereyim. Bu bitti. Buradan kestik. Hemen ipimi alayım birazcık. Çok uzun kesmeyeyim, dolaşmasın. İğnemi takıp ipimizi birleştireceğiz. Şöyle bu ipimin ucunu şu şekilde tutuyorum. Şuradan bittiği yerden dibinden tutup bu ip iğnemin üstünde kalacak şekilde bunu da altından iki defa dolayarak bu ipimi buraya sabitliyorum. Oradan bittiği yerden devam ediyoruz. Şu ucumu kısaltıp sonra bunları yakacağım. Yakarsak daha sağlam olur. Şimdi burada ikili, bu sinek kanadı da deniyor buna. Şuradan bir kanadı yaptık. İçine bir kanat daha yapacağım. İpimin ucu uzun kalmış. Heh. Şöyle. Şimdi başladığım noktaya ilk battığım yere batarak şöyle bir tane daha kanat yapıyoruz. Şöyle bakın, yaprak gibi oldu. Şimdi hemen yandaki zürafaya bir, onun yandakine iki. Ben bunun önceden zürafasını yaptım. Çok küçük sık yapmadım. Bu modelde gerek yok çok küçük yapmaya. iki, üç tane boş yaptım yine.
Bu en son yaptığımız şu boş zürafanın boşluğuna şöyle geri dönüp bir düğüm attım. Şimdi bu kısma da yine bu e, sinek kanadından yapacağız. Şöyle birincisini biraz kısa bıraktım. Şuradan ortasından ip iğnemin üstünde, bunu da altından dolayarak yine bir tane sinek kanadı yapıyorum. Yani model hep bu işlemi tam e, tekrarlayacak. Onun için artık göstermeme gerek yok sanırım. Yine iki tane arada şu sinek kanatlarından oldu. Bundan sonra yine üçüncüde yine çiçeğimizi takacağız. Bu sefer sarı rengini takacağım. Böyle siz de yazmanızın rengine göre takarsınız. iki. Yani şu işlemi yaparsanız her oyayı, dediğim gibi her modeli yapabilirsiniz. Sadece şu düğüm. İğnenin üstüne attım ipimi. Bunu da bu taraftan ister böyle tek seferde yapın, ister şöyle çift çift dolarsanız dediğim gibi düğümleriniz daha sağlam olacak. Ha, bu şekilde. Yani bu kadar kolay iğne oyası, yapamam diye düşünmeyin. Böyle buraya tekrardan kanat yapıp ona da çiçeğimizi ekleyeceğiz. Hep böyle tekrarlanacak. Böyle oldu bakın modelimiz. Şöyle beyazın üstüne koyayım. Dediğim gibi bunu bir de ütüleyince çok harika olur. Ee, videom bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.